Hoş geldiniz. Karma map'ine hoş geldiniz. Oo, Lethal Pursuer. <gasps> Çekil. Herkes burada ve Lethal Pursuer'la başladık. Ghostface falan mı nedir? Mike mı? Ne o? Ne o? Sarı sarı neydi ki bu? İşte arkadaşlar Distortion önemli ya. Gerçekten o kadar iyi bir perkmüş ki çok nerflediler yani. En azından hiçbir şey olmasa bile şu beni kurtardı. Yukarıdalar bence. Aa, hacker. Bloody Moon Sky. Bu arada hızlı heal'lemeyi özlediğim için bu perk'ü aldım. Altruistik oynamayı özlüyorum ya. Şu 8'e 2 tekrar gelse ya. Hadi şunu açalım. Yes. Oh. Burada bir jeneratör yapıyor. Steve. Niye böyle sesler çıkarıyor Steve? Yaralı da değil. <gasps> What? Çok kötü bir... Ay merhaba. <laughs> Ya kesinlikle bu altruistik perklerin yanında işaret çıkmalı ya. Mesela benim hızlı heal'leyenim var falan. En azından hook'tan indikten bir süre sonra. Şuralara bakalım da bakarsınız bir chest, mest. Okey. Okey. Neredeler bunlar? Her neyse şunu söyleyeceğim. Dead by Daylight'ta değil, Walking Dead'de. Yani Rick oynamak isteyen var mıdır hala acaba bilmiyorum gerçekten. Rick çok... Aa, biri mi var burada? Kim bu? Steve. Oh, okey. Wow. Ay nerede bu? Almışlar ki. Bu kolumdakini ben bir şey yapabiliyor muyum? Yapamıyordum değil mi? Ha böyle yaralı. Ha bundan böyle ses çıkarıyor bunlar. Şuralara bir bakacağım. Totem motem var mı arkadaşlar? Patates olmayalım boşu boşuna. Ya nerede bunlar? Ya bu map'in de bu özelliği var. Altta mı üstte mi anlamıyorsun. Allah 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 Allah. Ha bir de yaralı kaldım. Bir de bu var şimdi. Vallahi heal'leyemeyeceğim kendimi. Distressing mi vardır nedir? <laughs> Çok iyi. Buradalar sanki ya.
Beni bir heal'leyin ne olur. Steve. Yakıştı mı? Yakıştı mı Steve? Bak yine Daryl Dixon. Yine Daryl Dixon yaptı. Teşekkür ederim Daryl Dixon. Sen Rick'ten daha iyisin. Ben zaten Daryl takımındaydım, merak etme. Niye almadılar hala onu? Okay. Cry. Oh no. Okay. Thank you. Daryl Dixon. Ya sinir olmuş Bloody Moon Sky'a. O zaman sevgili Dwight diye thank you. Steve, generator please. Aa. O üzücü oldu. Oh! Şunu bozalım mı? Ama ben bunu istememiştim ki. Ben bozacaktım onu. De yaralı oldum üstüne. Bari chest falan görsem de. Bu arada ben Daryl'ı Lori diye bakıyorum saatlerdir. <laughs> Bits için teşekkürler. Buralarda chest var mı? Yok. Claudette'in sesini hep sevmişimdir. Aa merhaba, burada biri var, burada biri var, burada biri var. Hay hay hay. Ay. Ben yine yaralı geldim Daryl. Daryl bye. Ay okey, özür. Sorry.
Açarız be. Ya da açamayız. Ben düştüm Daryl. Bari bir işe yarasın. <laughs> Merhaba. <laughs> Yapabileceğim hiçbir şey yoktu orada. Steve kurtuldu en azından. Niye bana vuruyorsun? Aa, bunlar arkalarına bakmadan gidiyorlar. Ya. Yanlış kişiye sinirlendin. Denemediler bile. Aa, inanılmaz. Böyle insanlara hayretle bakıyorum ya gerçekten. Nasıl bir anlayışları var. Bunlar Survivor with Friends muhtemelen diyorlardır ki. Ya boş ver ya. Biz kurtulduk. Bu da gelmiş burada beni campliyor. Yanlış kişiyi campliyorsun. Aa, geri geliyorlar. Yo. Katili bekliyorlar mı? Aa, geri geliyorlar üçü de. Üstelik aşağıdayım. Wow, laflarımı geri alıyorum. Sözlerimi geri alamam. Steve. Aa. No, no Daryl, no Daryl, no. Of. Ben ne yapacağım şimdi bu halde? Daryl'ı alabilirler mi ki? Ya yara... Aha, kurtardılar. Çıkış neredeydi ki? Çıkış nerede? Kapı açık değil. Ben içeride öleceğim. Kapıyı buldum ama. Yaralıyım ben.
Bana ne? Steve kaç! Dayanamam. Gidemem ki öyle. Gidemem yani. Sıkıntı değil. Keyif almıyorum oyundan. <laughs> Umarım kaçar bu arada. Bir de Steve tabii. Steve'ler arkadaşlar yaşamalı biliyorsunuz yani. <clears throat> Hadi Steve. Hadi. Bence okey yani. Lethal Pursuer'ı varmış. Franklin Demise'ı varmış. Barbecue and Chili'si varmış. Bakın arkadaşlar, Aura perkleri yine aktif. Aklınızda olsun. Aura perklerini artık Distortion mu kullanıyorsunuz, ne kullanıyorsunuz bilmiyorum ama hem Lethal Pursuer var hem de Barbecue and Chill var. Neyse. Bence keyifliydi. En az puanı ben almışım ama olsun. Sonu keyifliydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.